Satılık lahit arkadaşlar var. Alıyor musunuz? Lütfen arkadaşlar dikkat edin. Bizim ülkemizde çok güzel, çok büyük medeniyetler yaşadı. Bu medeniyetlerin varlıklı zengin insanlarının mezarlarıdır lahitler. Ama oda içerisinde, ama toprakta gömülü vaziyette. Bu lahitlerin birçoğunu e, çıkaramadık. Hala duruyorlar yerlerinde. Ama hasbelkader çıkarılan lahitler de var. Siz de duymuşsunuzdur. Şöyle bir söylenti var. Lahitin içinde bir gaz varmış. Onun için bu lahiti alıyorlarmış. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Lütfen dikkat edin. Böyle bir şey yok. Lahitin içinde gaz maz yok. Varsa da zaten bu gaz kimin ne işine yarayacak? Muhtemelen zehirlidir. Yüzlerce yıldır toprak altında kapalı kalmış adam içinde yatıyor, çürümüş. Orada bir gaz oluşmuş olabilir. Ama bu gazın ne işe yaradığıyla alakalı bir bilgi yok. Sadece böyle bir söylenti var. Lahit satmak Türkiye'de suç. Lahit çıkartmak suç arkadaşlar. Böyle bir suça sakın iştirak etmeyin. Zaten böyle bir lahit bulduğunuzda satamazsınız. Türkiye'de bunun alıcıları yok. Var olduğu söyleniyor. Bugüne kadar birçok hikaye duyduk. <clears throat> Birçok şehir efsanesi duyduk. Helikopterle geldiler, aldılar, tırlara yüklediler, aldılar. İşte yatların altlarına yüklediler, götürdüler gibi bir sürü hikaye dinledik. Oda içinde lahitler var. İşte toprak içinde lahitler var. İşte otuz milyon dolara satılıyor, kırk milyon dolara satılıyor ama satan kimse yok. Hatta şu anda bunların sahteleri de var. Toprağa gömülmüş işte mağaraların içerisinde sahte lahit satan insanlar da var. Arkadaşlar lahit çıkarttık, lahit videosu çektik, gelin görün, işte satın, satın alın gibi eğer birileri size ulaşırsa lütfen bunları polise ya da jandarmaya ihbar edin, bildirin. Emin olun bunların tamamı yalan ve dolandırıcılık işidir. Sakın böyle bir işe girmeyin. Kimse bir lahiti yerinden kaldırıp bir yere götüremez. Eğer gerçekten bir lahit satılabiliyorsa emin olun bu yukarıda bir yerde yapılıyordur. Aşağı inmiyordur arkadaşlar, haberiniz olsun. Lütfen dikkat edin.